Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ceza sahası dışından gol atma videosunun ikincisini çekeceğim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Önceki videoyu otuz beş kişi izlemiş. Bu da bu daha çok izlensin istiyorum ya. Ama bu sefer daha zorlu bir rakip attı. Neyse, bu videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu da izleyip beğenin. Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Karşımdaki rakip çok güçlü. Çok güzel bir müdahale. Fekir. Fek çok güzel bir pas. Çok güzel. Ama ben ilk de daha yeni başladık maça. Gol yedim direkt. Ne yapacağız? Abi direkt gol yedim. Uy, çok güzel bir çalım attım. Hocam, hocam, hocam bence de faul var yani. Hocayı bekliyorum hocam. <laughs> Bellingham'a oyna. Bellingham. Ko Kostiç'e gelmedi. Dur dur dur, ceza sahası dışından. Bir an unuttum ceza sahasından, ceza sahası dışından olduğunu. Bu adam ara pas veriyor. Yürüyorum paraları arkamda. Anam. Osimhen. Of, adamın kadrosu çok iyi, bir de çok baskı yapıyor. Çok. Eder Militao. Tomori. Tomo, Tomo, Tomori Fekir'e geçti. Ben Yedder. Fernandes. Ben Yedder. Vur. Vuramadı. Vurdu da adama takıldı. Eder Militao. Bellingham. Pele. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Dur, ceza sahasındayım şu anda. Ceza sahasının dışından gol at. What? O nasıl bir vuruştu lan? Osimhen. O kay ona. Çok güzel. James çok güzel. Çok güzel topuk pası. Çok güzel bir müdahale Tomori'den. Vur ceza sahası dışından gol! Arkadaşlar bakın. Bellingham'la attım, ceza sahası dışındandı. Bakın şöyle gol sevincinde atlayayım, izleyelim golü. Bakalım iyice. Evet, ceza sahası dışından. Çizginin bir adım gerisinden atmışım yani ceza sahası dışından attım, evet.
Önceki maç Fernandes çok güzel gol atmıştı. Şimdi Bellingham'ınki böyle plase gol oldu. Bellingham da yeni çıktı derken gol. Ama çok çabuk gol yiyorum ya. Adamın kadrosu çok benden çok güzel. Benden daha güzel. Benim santraforda Pele ile Oşim Pele ile Iago Aspas var. Onunkinde Pele ile şey var yani. Abi of ya, çok kötü. Gol attıktan direkt sonra, hemen sonra gol yedim ya. Uf. Iago Aspas diyorum ya. Kafam karıştı. Ben Yedder var arkadaşlar. Kostić. Grimaldo oyna Kostić'e. Kostić. Topu çek Kostić. Vur. Hakem. Hakem. Faul bence de. Evet faul. Faul. Dur lan, kaleyi deneyeceğim. Ben Yedder. Uzaklardan mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Çok mükemmel bir gol. Ben Yedder. Ceza sahası dışından ikinci gol. İkinci gol. Çok güzel bir gol. Tamam, hemen hemen gol yemeyeceğim yine. Gol yemememiz lazım. Dur, onu orta atacağı için o adama doğru biraz bastırma yapacağım. Aynen. Bak. Bak şöyle Eder Militao. James'a oynadı. James. Çalım at. Çok güzel bir çalım. Pele'yi de geçersin sen James. Onu da geçersin James. James çok güzel gidiyorsun. Onu da geçersin sen. Yapma ya. Çok güzel gidiyordum James'la. Herkesi geçtim, bir tek onu geçemedim. Kayona çok güzel. Hep Pele'de etkisiz kalıyor. Çok güzel, Ben Yedder. Vurma vurma vurma. Aa, gol olsaydı sayılmazdı. Zaten atamadım. Evet. Pası verdim Ben Yedder'e. Ben Yedder. Vurdu. Lloris. Hugo Lloris.
Nasıl vereceğim ki buna? Ha, çok buradan verdim. Vur Ben Yedder. Ben Yedder defansa çarptı. Yine buradan. Ben Yedder. Dembele. Dembele. Vur Dembele. Vur Dembele. Vur vur ya. Uf. Arkadaşlar bitti. iki iki bitti. Güzel goller attı bu. Ya, bu video güzel oldu değil mi? Yani güzel bir video oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve bu videoyu be- izleyin, beğenin, kanalıma da abone olup videolarımı beğenin. Hadi bay bay arkadaşlar.